Kıt kaynaklar yüzünden bitmek bilmeyen savaşlar dünyayı yok oluşa doğru sürüklüyordu. Bu sebeple insanoğlu başka gezegenleri kolonileştirmeye başladı. En sonunda dünya üzerindeki yaşam bilinmeyen bir uzaylı istilasından dolayı sona erdi. Hayatta kalanlar dünyaya benzeyen bir gezegen buldular. İnsanlık buraya yeni ev anlamına gelen Novus ismini verdi. Böylelikle uzayda seyahat eden diğer insanlar Novus'ta toplanmaya başladı. Burada da kıt kaynaklardan dolayı birbirine düşman olan üç ülke arasında savaşlar süre geldi. Her bir ülkenin sahip olduğu teknoloji ve askeri gücü birbirinden farklıydı. Sibernetik bedenlerin ve acımasız bir imparatorluğun hükmettiği topraklarda ana karakterimiz Luca alt tabakadan gelmesine rağmen asker olmayı başarabilmiştir. Amacı ise harcanabilir bir kaynaktan öteye geçip imparatorlukta önde gelen önemli isimlerin arasında yer almak isteyen bu sadık asker bu ülke ile alakalı karanlık gerçekler gün yüzüne çıktıkça hala bu sadakatini koruyabilecek midir? Karanlık tarzda bilim kurgu ve durmayan bir tempo arıyorsan Bad Born Blood tam sana göre.